Hoş geldin.
Bakıyorum pek keyiflisin.
Evet. Seninle şöyle baş başa iki arkadaş vakit geçiremiyoruz. Gel şöyle bir keyif yapalım.
Sonunda ayrılmışlar. Ayşe ile Ferit.
Ne dedim ben sana? Bak Fatoş döktürmüş yine şu kurabiye, çok güzel, yesene.
Yok aç değilim ben. O zaman bu gece bir değil iki ayrılık konuşacağız.
Nasıl yani? Bir dakika. Siz Yaman'la iyisiniz değil mi?
Yani Yaman iyi mi bilmiyorum. Artık ilgilenmiyorum da. Çünkü ben onun hayatında görünmezim.
Yani benim gerçekten bir suçum yok biliyorsun değil mi?
Hande, kimsenin bir suçu yok. Yaman hep seni sevdi. Hep sana ait. Hiç değişmeyecek bu. Ben sadece kendimi kandırdım. Belki beni de sever diye düşündüm. Ben zorladım. Beni seveceğine inandım. Ama olmadı. Boş bir hayaldi işte.
Saçmalama ya. Siz mutlu görünüyorsunuz bence. Ferit bana nasıl geri dönecekse Yaman da sana geri dönecek. Merak etme. Aşk yemek ister.
Belki sen de bir gün Yaman'ın sana olan emeklerini görmek istersin. Çünkü benim onunla ilgili hiçbir beklentim kalmadı Hande.
Hoş geldin Betül'cüm.
Hoş bulduk Zümrüt teyzeciğim.
Nasılsın güzel kızım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sen mücveri seversin diye bak sana mücver yaptım.
Ay, elinize sağlık, çok teşekkür ederim.
Koy oraya tatlım.
Anne gelsene birlikte yiyelim.
Ah bir dakika kızım. Alo. Neredesin Hüseyin ya? Telefonlarını da açmıyorsun. Yemeğe gelmeyeceğini de söylemedin. Yok, oturuyoruz. Betül de geldi. İyi tamam. Bak merak ettirme. Tamam.
Zümrüt teyzeciğim hadi oturun artık.
Benim mutfakta işlerim var kızım. Halledeyim geliyorum. Hadi siz beni beklemeyin. Başlayın kızlar yemeğe.
Tamam.
Bakayım. Yüzüğün de gitmiş.
Bana ait değildi ki zaten.
Bak ne diyeceğim. Şimdi Yaman'ın hayatı durumu tamamen değişti ya. Yani kafasını dağılması normal. O yüzden iyi düşün bence.
Ben kararımı verdim Hande. Sen beni düşünme.
Tabii ki seni düşüneceğim. Kimi düşüneceğim? O Yaman da derdine yansın. Gül gibi kızı kaçırdım diye. O senin peşinden koşacak. Üzülme sen.
Tamam.
Betül sen benim tek yakın arkadaşımsın.
Bir daha böyle şeyler için aramızın bozulmasını istemiyorum.
Ben de istemiyorum. Hande. Hı. Hande ben seni çok seviyorum.
Ben de.
Hadi gideyim artık ben. Geç oldu.
Tamam, hadi görüşürüz.
İyi geceler.
Ayrılmışsın Betül'le. Biz seninle ne konuştuk? Ben sana o kızı üzmeyeceksin demedim mi? Ferit'e yaptığımızın aynısını o kıza yapmayacağız demedim mi? O kız benim tek yakın arkadaşım. Üzmeyeceksin o kızı.
Şş, yavaş gel ya. Sakin.
Olamam sakin falan. Ya yapma şunu ya, yapma işte.
Neyi yapmayayım ya? Ha? Neyi yapmayayım? Kızım biz buyuz. Sen niye bunu inkar ediyorsun ki? Biz kimle olursak olalım birbirimizi aldatmış olacağız. Hep birileri üzülüp arkamızdan küfür edecek. Bak ben artık bunu istemiyorum. Ben kimse üzülsün istemiyorum. Anladın mı beni? Sen Ferit'i mi istiyorsun? Git al. Koş peşinden. Belki bir köşe başında yakalarsın. Ama artık beni bırak. Bak bunu Betül anladı ama sen anlamadın. Kızım sen benim içime yerleşmişsin ya. Ben iflah olmam ki. <laughs> Allah Allah ya.
Ne yapacaksın böyle tek başına acı mı çekeceksin?
Sana ne ya? Ha? Sana ne? Dert benim derdim kızım, sana ne? Benim öyle bir derdim var ki ben derman aramıyorum.
Çekil. Seni uyarmıştım. Sana kızımdan uzak duracaksın demiştim. Ya sende hiç mi haysiyet yok? Hiç mi onur yok?
Ne yavaş.
Ne yavaşı be? Ne yavaşı? Bana bak, senin tek kelime etmeye hakkın kalmadı Hande. Sen bizden ne istiyorsun ha? Bizden ne istiyorsun sen?
Ferit'i istiyor. Bir daha buraya gelmeyeceğini söylüyordu. Hadi şimdi kızınızı götürün.
Anne. Anne. Ay, anne. Anne gerçekten Betül için geldim ben üzme kızı diye.
Sen beni bitirdin. Sen beni bitirdin.
Anne.
Benim yüreğimi bitirdin anne. Beni öldürdün sen kızım.
Anne.
Ah, beni öldürdün.
Anne ne olur bir şey olacak.
Ah.
Tamam ne olur tamam.
Ah.
Şimdi toparlayacağım kendimi. Ne olur yapma.
Ah. Ah.
Yapma ne olur.
Ah.
Gel bize gidelim.
Ah.
Tamam tamam.
Ah.
Kalp Yarası ATV'de.